Güneş gülümsüyor, kuşlar şarkı söylüyor. Karan pamuk gibi tavşanı Toto ile uyandı. Hoppala! Karan parka gideceğini duyunca gözleri parladı. "Park!" diye bağırdı. Toto'yu sımsıkı tuttu. Parkta Karan kaydıraktan kaydı, salıncakta sallandı. Ama en çok su fıskiyesini sevdi. Şıpır şıpır. Toto da Karan'ın kolunda sallandı. Sanki o da eğleniyordu. "Hey!" derken rüzgar esiverdi. Toto puf diye Karan'ın elinden kurtuldu. Fır! Havaya kalktı. Karan gözlerini kocaman açtı. "Toto!" diye seslendi. Ama Toto yere düşmedi. Düşerken bir minik tavşan peri Toto'yu narin elleriyle yakaladı. "C, E" dedi gülümsedi. Peri Toto'yu Karan'a uzattı. "İşte canım." Karan Toto'ya sarıldı. "Teşekkür ederim Peri." Karan ve Toto minik tavşan periyi el salladılar. Peri pırıl pırıl parlayarak uçtu gitti. Bay bay. Karan ve Toto ele ele evlerine mutlu yürüdüler. Her macera yeni bir dostluk demek. İyi geceler.